Merhaba arkadaşlar. Bugün sürümüzü otlatmaya götürüyoruz. Bakalım bugün ne tür bir olayla karşılaşacağız. Çünkü yani her gün başımıza bir olaylar geliyor. Çoban adamın başına sürekli olaylar gelir zaten. Yani hiç insanın aklı almayacağı şeyler oluyor sürekli. Saldırılar, değişik koyunlarımızın hareketleri, yabani hayvanların tepkileri. Şimdi manzaramız da güzel bugün. Bakalım bugün yeni bir hiç gitmediğimiz bir alana gideceğiz. Bakalım orada ne tür görüntülerle karşılaşacağız. Bakıp göreceğiz. Köpeklerim de geliyor şimdi. Bozo bozo bozo. Yaşlı kurt da sürünün arkasını takip ediyor. Yavrular önden gidiyor. Gel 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 gel. Bozo. Bakalım yani başımız beladan hiç çıkmıyor. Sürekli bir olayla karşılaşıyoruz. İnşallah bugün bir üzücü bir olayla karşılaşmayız. Bozok. Aslan. Haydi oğlum. Sen de git onlar yerine. Haydi bozo. Haydi bozo. Haydi kızım. Hadi gidin bir etrafı dolanın. Ondan sonra ben de sürüyü getireyim. Haydi kızıma. Hadi. Haydi oğlum. Bunlar böyle etrafı bir kolaçan etsinler. Sonra ben oraya sürüyü götüreceğim. Bakalım orada ne tür olaylarla karşılaşacağız. Neymiş? Suya düştü arkadaşlar. Buzların kırması sebebiyle. Bu koyunlar buradan ürktü. Ben geldim buraya bakmaya. Kuzumuz suya düşmüştü. Hemen çıkartayım onu. Şimdi burası çok kaygan bir yer. Çok kaygan bir yer burası. Gel. Gel kızım gel. Gel. Dur. Dur. Hadi. Aferin kızım. Kızımızı sudan çıkardık. Allah'a şükür. Hiçbir sorunu yok. Köpekler de hemen geldiler buraya bakmaya.
Tam burası buz kaygan olduğu bir alan. Hayvanlarımız buraya su içmeye indiler. Buz kırıldığı gibi görüyorsunuz. Suyun içine düştü. Koyunlar ürktüler. Ben geldim baktım, köpekler de geldi benim peşime. Şimdi kuzumuzu sudan çıkardık. Yani bazen böyle ölümlerle karşılaşabiliyorduk. İşte ara sıra köpekler buluyordu. Bazen biz farkına varıyorduk. Böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Bunlar gerçekten üzücü olaylar. Yani bunu fark etmesem burada büyük ihtimal kuzumuz ölebilirdi. Gördüğünüz gibi kırılmış. Su içmek isterken koyunumuz da, kuzumuz da düşmüş içine. Şimdi kuzumuzun yanına geldim. Suya düşen kuzumuzun. Şu an otlamasında bir sıkıntı falan yok. Ve sadece üşüyecek. Artık bu kadarına katlanacak. Biraz üşüyebilir ama onun için artık bir sıkıntı olmaz. Gel gel gel. Gel kızım gel. Gel. Sıkıntılı durumu atlattı. Biraz yürümesinde problem var gibi gözüküyor ama böyle ayağı falan incinmiştir. Orası sıkıntı değil. Bu geçici şeyler bunlar. Gel gel gel. Gel. Biraz korktu kuzumuz. Gel. Kuzumuz biraz korktu. Allah'tan koyunlar ürktü de bunu fark ettim. Koyunlar ürkmese fark etmeyebilirdim. Sonradan köpek de geldi de yani. Yani bugün biraz üşüyeceksin, kusura bakma artık. Biraz üşüyeceksin ama ayağın da biraz incinmiş. Sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Bunlar geçici olaylar. Önemli olan yaşaması. Gel, gel, gel. Yani bu sık yaşanan bir olay. Mesela akşam sayıyoruz. İşte bir tanesi yok. Bunu gerçekten bulmak biraz zorlu bir olay. Yani nereye düştüğünü falan arayacaksın, bulacaksın. Onlar bizi biraz yoruyor yani. Bu işin zor yönlerinden biri de bu. Ama köpeklerimiz de hemen farkına varabiliyor yani. Mesela akşam çıktığımızda köpekler gidip kokusundan kuzuyu bulabiliyorlar. O yönden yani köpeklerin iyi olması çok avantajlı yani. 1-0 önde başlıyorsunuz diğerlerine göre. Çünkü yani bunu kurt denk geldiği zaman bunu yiyebilir. Ve soğuk olduğu için akşam bu donardı yani. Yani 4-5 kere böyle bir olaylarla karşılaştık. Onda da yapacak bir şeyimiz yok. Gel gel.
Ama bunun sağlık durumu gayet iyi. Kendinde yani şu an. Yani ölmek üzere olan hayvanlarımızı da kurtardık. Mesela bu arka üstü düşmüş suya. Yan düşmüş yani. Bazıları kafa üstü düşüyorlar. Ciğerlerine falan su gidiyordu. Bazen onlar direkt ölüyordu yani, onları kurtaramıyorduk. Bir dakikanın içinde ölebilir yani. Sonuçta bu da canlı. Ciğerlerine su gittiği için bir dakikanın içinde ölüyordu. Ama bu yan üstü düştüğü için ağzı falan su olmamıştı. Bunda bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Gel, gel, gel. Yani günlerimiz hep böyle geçiyor. Sürekli yani hayvanlar bir yere falan düşüyor. Şimdi meramız biraz bataklık olduğu için hayvanlarımızın düşme olanağı çok yüksek. Burada zayiat da verdik. Artık onlar da katlanacağız. Bu işin kötü yönleri de onlar zaten. Şu an hayvanımız biraz üşüyecek bugün. Biraz da ayağı falan incinmiş. Yarın her şey düzelir herhalde. Büyük ihtimalle. Gel, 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 gel. Biraz ürküyor çünkü oraya düştüğü için. Kaçıyor biraz. Korktu hayvanımız. Yani iç tarafındaki organlara bir şey olmadıktan sonra bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Sağlık durumu iyi. Şu anki sağlık durumu. Hayvanlarımız da burada otluyor. Bir keresinde hayvanımız kafa üstü düşmüştü. Böyle bir çukura ama. Yani böyle bir kanal değil de sulama kanalına değil de bir çukura düşmüştü. Yani bir dakikanın içerisinde boğulmuş hemen hayvanımız. Ciğerlere su dolmuştu. Böyle olaylarla karşılaşabiliyoruz. Ama bu hayvanımız düşmemişti suya. Yani böyle bir gözeye falan düşmemişti. Kanala düştüğü için kafasını yukarıda tutabilmiş. Sıkıntısı yok. Durumu iyi. Keyfi yerinde. Bakalım bugün böyle bir olayla karşılaştık. Daha akşama 4-5 saat var. O zamana kadar yine bir olaylar gelir herhalde başımıza. Çünkü yani bir olaysız günümüz geçmiyor. Mesela uzaktan gören insanlar der işte koyunları otarmaya götürüyor, getiriyor. Başka bir şey yok yani. Nasıl zaman geçiyor diye soruyorlar. Sürüde ne yapıyorsun diye soruyorlar. Böyle sorular geliyor. Yani sürüde zamanımız böyle geçiyor. Kurtlarla, vahşi hayvanlarla, böyle hayvanlarımızı kurtarmakla, hayvanlarımıza dikkat etmekle geçiyor zamanımız. Zaten o zamana kadar akşam oluyor. Bazı sıkıntılar yaşıyoruz mera konusunda. Öyle günlerimiz gelip geçiyor.
Dışarıdan izleyenler soruyorlar falan. Nasıl mesela günlerin geçiyor? Onlar çünkü bilmedikleri için sorabilirler. Gayet normal. Ama işte günlerimizi gördüğünüz gibi böyle görüntülemeye çalışıyorum. Sürekli olaylar oluyor yani. Boş geçen gün çok nadir oluyor. Sürekli başımıza bir olaylar geliyor. Yani bu koyunculuk da kolay bir meslek değil yani. Bazıları şey diyebilir mesela. Götürüyorsun, getiriyorsun. Böyle para kazanıyorsun. Götürüp getiriyorsun da yani sürekli burada sıkıntılar çekiyorsun. Acemi olsam mesela şu koyunumuzu orada koyunlar ürktüğü zaman orada kalabilirdi mesela. Gidip bakmasan orada kalırdı bu kuzumuz. Deneyimli olduğumuz için çünkü böyle olaylar çok karşılaştık. Biz hemen müdahale ediyoruz böyle olaylara. Sıkıntı olmuyor. Şu anlık sağlık durumu iyi arkadaşlar. Kuzumuz. Gördüğünüz gibi otluyor. Koyunlarımızı doyurduk, otardık. Sabah buradan götürdük, otardık, doyurduk koyunlarımızı. Şimdi eve gidiyoruz. Bugün bazı olaylar atlattık. Yani ben bu olaylarla karşılaşacağımızı biliyordum. Ama onlar kazasız belasız bir şekilde atlattık o olayları. Hayvanımızın şimdi durumu iyi. Bu arada bu 2020'nin son günü. Yani geçen yıldan pek bir şey göremedik açıkçası. Bu yıldan da pek bir şey göreceğimizi zannetmiyorum. Ama yine de buna şükürler olsun. Yine işimizin başındayız. Hepinize mutlu, sağlıklı, sevdiklerinizle beraber huzurlu yıllar dilerim. Şimdiden teşekkürler. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayın.